Furkan, how are you?
I am fine, thank you.
Merhaba Furkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Okay. Furkan, seninle birlikte şu anda masanın üstünde üç, altı, sekiz tane içeceğimiz var. Bu içeceklerin e, tadlarını, kokularını ve şekillerini kontrol ederek hangi içeceğe ait olduğunu e, bulmanı isteyeceğim. E, bu deneyimizde, bu testimizde gözün kapalı, yani eye off, e, kulağın konuyla ilişkisiz, not related, skin <laughs> yani parmakların ve ellerini kullanabilirsin, e, dokunma duyunu kullanabilirsin. Tongue yani dilini tad alma duygunu kullanabilirsin. Ve nose yani burun koku alma duygularını kullanabilirsin. Okey?
Okay.
Şimdi ben sana birinci içeceği veriyorum. Sen bunun
Pipet mi?
evet, pipetli yeterli.
Meyve suyu.
Ne, nasıl bir meyve suyu? Hangi meyvenin aroması var?
Hmm. Kayısı olabilir mi?
Kayısı mı diyorsun?
Kayısı.
Evet. Kayısı diyorsun ve biliyorsun.
Doğru. Yes.
Very nice. Great job, buddy. <clears throat> Okay. Şimdi ikinci içeceği veriyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Pipetli mi?
Pipetli. Az yukarı gel. Kaldır ağzını.
Bu meyve suyu ama.
Nasıl bir meyve suyu?
Hmm, hmm. Acaba
Son üç,
hmm, neydi? Nar. Nar değil ya. Nar değil. Şöyle iki tane oluyor ya.
iki, bir, sıfır.
Bulamadım be.
Bulamadın. Çok güzel. Aferin.
Ee, yanlış.
Bunu boş bıraktık. Tahmin, <laughs> yani yanlış yapmaktansa boş bırakmak daha iyi.
Evet.
Evet, üçüncüsü. <clears throat> Gel bakalım, biraz yaklaş.
Pipetli.
Tamam.
Bu vişneli.
Vişne. Yani sour. Sour cherry.
Doğru.
Evet, doğru. Birincisine apricot dedin. İkincisi bilemedin. Üçüncüsüne sour cherry dedin. Şimdi dördüncüsü. Bu pipetsiz. There is no pipette. It's just there is no <coughs> yes. Come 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 come.
Bu neydi? Limon. Limon şey.
Evet. Bu this is lemonade.
Evet.
Okay, bunu da bildin. Çok güzel.
Başka?
Şimdi diğerine geçiyorum. Hazır mısın? Bunda da pipet yok. There is no pipe.
Acı kola. Hem değişik bir kola. Neydi bu? Sade kola.
İyi düşün. Buna ne diyorduk biz?
Anne Kızılay mı?
Evet, bir yani neydi o?
Kızılay maden su.
Maden suyu. Evet, çok güzel. Mineral water. That's very nice.
Buldum.
Okay. There is a straw. E, pipet var.
Yakalım.
Evet, yaklaş.
Tamam.
Hop.
Süt. Milk.
Evet, milk. Very nice.
Çok güzel bu.
Evet, one more. Pipet var. There is straw.
Bu kas yok, kayısını söyledim. Hem şey, kayısının arkadaşı olan bir tane şey vardı ya, neydi? Şef, şeftali olabilir mi?
Hmm. Evet, yaklaştın. You said peach. Eh, in this, no wait. Eh, you said peach, but this is not only peach. There is some other mix in it.
Hmm.
Okay, let's uh, minus. And the last one.
Hmm.
Okay.
Pipetli mi? Pipet.
Yes, there is straw. Pipet var. Okay.
Su mu?
Yes, this is just a water. Super. Okay, you can open your eyes. Okay, Hakkı Furkan.
Ah.
You have apricot, peach, sour cherry, lemonade, mineral water, milk, mixed juice and water. You gave one, two, three, four, five, six right answer. One no answer. It was peach. Cevap vermediğin şeftaliydi. İkinci sıradaki. Ve you gave mixed, ju- mixed juice. You said it can be peach. Ee, karışık meyve suyuydu. Sen ona şeftali suyu olabilir dedin. Karışıkta demek ki peach daha aktif. Yani e, karışık meyve suyunda şeftali oranı <laughs> demek ki daha yüksek. Çok güzel. İçecekler konusunda, yani beverage konusunda e, hislerimizi kullanarak, özellikle de dokunma, tat alma ve burun hislerimizi kullanarak e, güzel bir test yaptık. Çok başarılı oldun. Seni tebrik ediyorum. Teşekkürler Hakkı'cığım.
Thank you. Goodbye everybody.